Hepinize merhaba arkadaşlar. Top açılım videosuyla tekrar birlikteyiz.
Videomuzu da beğenin.
Tabi oyuna girebilirsek. Of, bak Gold Ball verdi. Aga da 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 da. Evet, bu nedir? Canlı o kadar iyi. Taşıma oyunu tarif olmak. Yani bana ne? Toplu hediyelerime. Üf, hadi bakayım. on altı öge. yedi tane de şeyimiz var baba. Şunları da okundu işaretleyeyim ya. Sözleşme. Temsilci. Yapma be. Of, Gold Bell'e bak ya. İlk şundan gelsin baba bir tane. Gel. Legends. Oh. Bu kim lan? Haaland mı ne lan bu? <laughs> Nedved. Güzel. Oyuncumuz yok. Burak Yılmaz mı lan bu? Lan. Gel baba, inşallah Burak gelir. Türkiye'ye gir. Ne olur Türkiye'ye gir. Teh, gitti.
Allah! Aha Türkiye. Burak Yılmaz. Lütfen Burak. Lan Burak Yılmaz değil mi lan bu? Oo. Aga be. Lan oğlum bu kadar şanslı olamam ya. Dinimi imanıma. Burak'ı gördüm dedim Burak gelsin. Ben alacağımı aldım aga. Bunlardan hepsi çöp çıksa da sıkıntı yok. Burak Yılmaz'ı aldım baba. Babayı aldık. Geri kalan önemli değil. Babayı aldık. Beşiktaş takımıma Burak Yılmaz oyuncusunu kattım. Güzel. Nasıl Burak'ın fotoğraf resmini gördüm. Şu çöpleri ezek ya, ben sevmiyorum. Geçe basayım mı direkt? Hatta hangi ülkeye girecek ona göre bakak. İngiltere. Diagne mi? Mbaye Diagne. Haha. Diğer çöpü de ezek. Hangi ülkeye girecek bakalım. Brezilya. Moses. Fenerbahçe'nin oyuncusu değil miydi lan? Bir tane bundan patlatalım. Black Ball'ı vuralım abicim ondan sonra. Arjantin. Tanımıyorum. Perez. Dur aga dur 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 dur. Şu Black Ball'ı vuralım. Bismillahirrahmanirrahim. İngiltere. Harry Kane mi geliyor? Ayakkabısı çekilmiş. Kimsin baba sen? Harry Kane değil. Bernardo Silva. Güzel güzel. Bas baba. on tane gold ball yere. Fransa. Kaleci. Kaleci ihtiyacım yok baba. İspanya. Kimmiş? Tanımıyorum. Ronaldinho mu lan o? Ver baba şansımızı deneyek.
İngiltere. Oo, bu da şekil biri. Black almış. Firmino değil mi lan bu? Roberto Firmino, aynen öyle. Aga takım on, on numara olacak ama takım. Onu söyleyeyim. My Club. İtalya. Sen kimsin baba? Tanımıyorum. Öf, bunların daha bir de sözleşmesi var ya. beş tane kalsın. Bırakayım mı, ne yapayım? Adamların sözleşmesi var, yorar, yorar beni. Portekiz. Quaresma'da. Yok aga. Benfica'da oynayan biri herhalde. Gabriel Peras. Şu şeyleri ezek biz. Zlatan İbrahimovic mi var lan burada? Bu son bence ya. Milan'dan başka vurmam. İngiltere'ye girdi yine. Aynı oyuncuyu vermedi baba. Silver top ne be? Vallahi gitti paramız. Şunda hangi oyuncular var tam olarak? Siyah top gelme olasılığı yüzde yüz. Tadic. Burak Yılmaz. Eden Hazard yok. Bu başkamış. Ver baba o zaman bir tane daha. Box draw yok. Box draw olsa. Bu ne be? Nereye girdik biz böyle? Of. O bence güzel bir oyuncu. Ama kim olduğuna bakamadım. İdare eder. Güzel bir şey. Ver baba bir gold ball daha atak. Türkiye'ye girse beşinde de güzel olur. İtalya. Kalecim var baba. Torino. Hangisinden vurayım lan? Box draw yok değil mi? Dur bir bakayım hele. Geriye de basamıyoruz. Abicim ya, o gün vardı bugün yok. Bunu zaten açan aklı yoktur bunu açanın. Ezelim baba gold ballları. Türkiye'ye gir ya. Geçen de Türkiye'ye mi girmişti? Burak Yılmaz'da vallahi hiç fark etmedim ya. Türkiye'ye girdi mi bilmiyorum.
Oo, oba. Sen de kimsin baba? Rus oyuncu. Ama Burak Yılmaz'ı aldım ya. Bak her görüşte adam için çok iyi oluyorum. İtalya. Rodriguez. İki tane kaldı hadi. Bu ikisinde de Türkiye'ye gir. Başka bir şey istemiyorum. İspanya. Türkiye'ye gir ya. Brezilya'da ne işin var senin? Bir tane kalmış bundan. Ne vereceksin acaba bize? Hadi bakayım. Siyah top. Biliyordum. Ama bana çıkan oyuncu değil değil mi lan? Yok bu değil bence ya. Kim bu? Tadic. Oo. Abicim bunda güzel oyuncu var mı ki ya? Ama baksana gümüş top gelme olasılığı yüksek falan yani. Ronaldinho var ama ya. Zlatan var Zlatan. Son. Aga. Bas. Bismillahirrahmanirrahim. Ronaldinho. Ronaldinho istiyorum. Oo bu ne lan? Ne oluyor lan? Aga ne oluyor? Oo. Onun dördünü. Bu kim lan? Ne oluyor lan? Bu kim abi? Inzaghi mi? Aynen. Aynen. on numara. Ben alacağımı aldım baba. Bunun gazına gelerek bir tane daha aynısından yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Zlatan İbrahimovic diyelim bu sefer. Yok, çöp çıktı. Bence çöp çıktı. Para bitti. Dur bakayım hele başarım yapmışsak. İki tane Minecraft parası alsak. Aynen öyle. Şunu alalım. Şunu alalım. Hadi baba. Bir tane daha ver bize.
Babayı alalım. Buradan da babayı alalım. Lütfen. Lütfen. Ronaldinho veya Zlatan. Gözümü kapattım. Lan çöp çıktı yine ya. Sen kimsin oğlum ya? Ama kadrom on numara oldu. Kadrom on numara oldu. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Böyle videoların devamı için abone olup like atmanız yeterli olacaktır.
Bir gün denize dersin.
Maç maç videoları maç videoları istiyorsanız da belirtin. Görüşmek üzere.